Maç başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Murat açtı top. Sol kanatta tehlikeli geldi Kahramanmaraşspor. Vuruş iyi değil. Azuka. Azuka pası verdi. Azuka gol pozisyonu. Azuka savunma. İsmail aldı topu. İsmail pası gelmedi o bölgede. Karikari hareketlenmişti ama atak devam edecek mi? Savunma uzaklaştırdı. Ters bir vuruş. Ali Öztürk. Ali vurdu. Kaleci. Müdahale son anda. Pas iyi noktaya. Muhammed Reis. İki kişi arasında Muhammed topu kaybetti. Tekrar topla buluştu. Geriye Lalavele. Pası Muhammed vurdu. Top az farklı dışarı gitti. Kalabalık geldi Balıkesirspor. Pas iyi noktaya. Gol pozisyonu. Ali savunma. Muhammed. Muhammed. Pas Karikari ceza alanında. Karikari dışarıya. Lalavele. Baktı ceza alanına. Lalavele ortasını yaptı. Boşta kaldı. Bir vuruş, top ağlara gidiyor, gol. Karikari attı. Balıkesirspor kırk beşinci dakikada bir sıfır öne geçti.
Kahramanmaraşspor'da oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu otuz dört numara Eren Kurt.
Zafer aldı topu. Zafer ortası Karikari'ye gelmedi. Şimdi sert bir vuruş dışarı gitti. İrfan köşe vuruşunu kullandı. Arka direğe doğru kaleci kaçırdı elinden. Bir vuruş, top ağlara gitti, gol.
Spor'un golü otuz beş numara Aytaç Deniz.
Bekletmeden kullandı Karikari. Şimdi orta Ertuğrul'dan. Sekti top. Murat dokunamadı. Bir vuruş. Top ağlarda. Orta hakem golü verdi. Yardımcı hakem santraya koştu. Ve ikinci golü geldi Balıkesirspor'un. Ortaya doğru koştu. İşte bir kez daha izliyoruz. Kaleci Ersin'in müdahalesi var. Top
Balıkesirspor'umuzun ikinci golü. on numaralı formasıyla
kale alanını sınırlayan çizgiyi geçti diyor yardımcı hakem. Şimdi iyi sıyrıldı. İyi geldi Kahramanmaraşspor. Etkili geldi Azuka o bölgede Adem ortaya çevirme düşüncesi. Hasan izin vermedi. Atak devam edecek. Cumhur. Cumhur topu aldı. Cumhur vuruşu etkili değil. Savunmaya da çarptı. Kaleci Ertuğrul. Serkan sol kanada uzun oynadı. Murat Sözgelmez sekti top. O bölgeye Gökhan gelmek istedi. Top kaybı Aytaç. Aytaç yaptı ortasını, bir kafa vuruşu düşüncesi ama dokunamadı topa. Kale çizgisini geçti mi geçmedi mi tartışmaları vardı. Yardımcı hakem orta noktaya yürüdü ve gol geldi. Aytaç da yine tehlikeli geldi. Azuka vuruş. Kaleci son anda müdahale. Lalevele yaptı ortasını ceza alanına doğru arka bölge. Gol pozisyonu. Vuruş, top ağlara gitti, gol.
Gökhan hareketlendi. Gökhan bıraktı topu. Sert bir vuruş düşüncesi ama etkili olmadı. İki oyuncu birden topu hareketlendi o bölgede. Top kaleci Ertuğrul'da kaldı. Hüseyin Sabancı maç bitti diyor. Karşılaşmanın sonucu Balıkesirspor üç, Kahramanmaraşspor bir.